Ama asıl ana kim biliyor musun? Henüz evlilik kelimesi yokken meydanda çocuklarına dua depolayan mümin kadındır ana. Mümin kadın o kadındır. Mümin erkek o babadır. Ya Rab, çocuklarımı mümin muvahhid kıl. Çocuklarımın dünya ve ahiretini mes'ud et. Hayrola sen evli misin? Yok. Nişanlı mısın? Yok. E nesin ya? Hiç. Yakında düğün var mı? Yok. Ne duası yapıyorsun? Kaderimde çocuk babası olmak, çocuk annesi olmak varsa ona yatırım yapıyorum. Allah'ın kitabında zamanı geçmiş, mururu zamana uğramış dua var mı? Mururu zamana uğruyor mu dualar? Biz sevgili Peygamber aleyhisselam Efendimiz için dua ediyoruz. Bundan sonra gidecek. Peki on dört asır önce onun mübarek gözyaşlarıyla bizim için yaptığı dualar boşa mı gitti? Tabiinden birisi namaz kılmış camiden, bakmış ki çıkmıyor, ya kıldık ne yapıyorsun? Ben bir dört rekat daha kıldım. Ne namazı kıldın demişler. Bunu da çocuklarım için kıldım demiş. Hasenat olarak yazılsın, çocuklarıma yazılsın diye kıldım düşün.